Roy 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 roy. Kazanıyorum. Snail. Snail man. Hello. Hello. Why are you running? Just kidding. Just kidding. Come here, come here. Oh! The ah! Doruk! Doruk ne? Doruk sana öldürmekten daha çirkin şeyler yapıyor gibi. Uy! Vur kaç. Çunk. Ha! Bıraksana. Bıraksana. Aa! Arada geldik.
Çek onu çek.
Aa! Doruk yedi.
Çek çek çek.
Çek. Ya seni de yiyor. Arkanda. <laughs>
Getiremiyor ki. Ya bırak.
Bana videosunu çekeyim.
Ee, bunu buldum.
O ne?
Ne bileyim ben.
Aha bak burada.
Çek.
Aha zıpladım, yakalayamadım.
Sizin peşinizden geliyor.
Kendi omzumdan korktum oğlum.
Lan bırak lan arkadaşımı.
Ah fısıldıyor lan bu bana. Fıs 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 fıs. Gel.
<laughs> Hala video çekiyor olmam.
La bıraksana beni. Böyle gel.
Aa, bize yaklaştı. Kamerayı al kaç, kamerayı al kaç.
Kaç kaç kaç. Oh.
Kaçamıyorum.
La vur, vurma. Şu, şu.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Sana fıs fıs. Bu kadar. Ah. Ama bak canımı acı azaltıyorsun.
<laughs> Bu ne abi ya?
Acı. Peki Cansu abla nereye kaçtı? Ya bir dur, vur.
Bilmiyorum.
Canım gitti.
Kaç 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 koş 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 koş. Enayi. Ne haber? Seni çirkin yaratık. Ah!
Ben kaçıyorum.
Evet arkadaşlar, çekim uğruna ölmek üzereyim. Ama her şey sizin için. Biz bir aileyiz, unutmayın.
Çek çek çek. Merhabalar.
Merhabalar. Ya bir çekilin yanımdan da. Kamera şey oluyor.
Işık tutuyormuş seri ceri çekin onu. Ona yakalanmayın sakın. Ay geliyor geliyor.
Vucuk vucuk. Dans, rap. Wow. Yeah, yo, motherfucker.
Allah Allah.
Buradaki ben de ya siz <laughs> ben. Lan size döndü.
Vucuk vucuk. Dans, rap.
Ya önümden çekil lütfen.
Lan sen mi çekil?
Allah Allah.
Lan bir çık çık.
Ya çekil artık.
Aa, burada burada burada.
Ya beni rahat bırak. Açık.
Solda solda soldan geliyor. Ya sağ arkanda arkanda. Lan cezası.
Allah Aa,
burada bir şey var. Aa, bu ne?
Ben kaçıyorum ben.
Kaç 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 kaç. Ben kaçıyorum. Kaç kaç Doruk kaç. Ölmedin değil mi? Aa, kaç Doruk çabuk. Bıçakla koşuyor arkandan manyak karı. Cansız arkasından koşuyor. Çek şunu çek. <laughs> Çek beni çek. Aa, ananı. Aa.
Aa! Kayıt da. Ha ha ha. Merhaba. Ya niye dikkatini çektiniz? Çekiyordum ne güzel.
Evet arkadaşlar, şu anda önümde gördüğünüz kişi sıkıntılı. Ee, yani şu anda bana saldırmıyor. Ama problem yok.
Yukarıdayım, yukarıdayım, yukarıdayım. Ben elli yedi saniye kaldı, çözün şunu. Yapıyorum ben.
Öldü.
Lan.
Ah lan.
Ama onu bilmiyorum ki. Ama
Seni yürüyor.
Selfie.
Aha.
Lan o ne?
Çekiyorum çekiyorum.
Aa, karınca. Lan.
Karınca kararınca.
Bırak arkadaşımızı.
Seninle oynuyor bence.
Üstüne zıplasam. Aa.
Aa öldü. Öldü öldü şimdi öldü. Aa yo.
Tamam kurtardım. Evet kaç.
Aa. Yavaş. Ananı satayım. Dah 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 dah.
Ne oldu öyle lan? Bu ne lan öyle?
Salak.
Yok oldu. Yo, bir daha kalktı.
Enayi enayi. Burada burada. Baga soktum.
Ee, ne yapacağız böyle?
<laughs> Aha.
Ne oldu lan? Bu ne yapıyor bu?
Burada burada burada. Ya ses basıyor ya. Şunu çeksenize bana doğru.
Aa! Sizden aldım. Ne? Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Evet. Aa! Aa! Cansu! Cansu! Ha!
Çok korkutucu.
Kaç kaç kaç, bıçağı var. Gel lan buraya. Ya çeksene. Uy uy uy. Cansu ne biçim çekiyorsun?
Bir şey geliyor arkamdan. Arkamdan bir şey geliyor arkamdan şu anda. Evet sayın seyirciler, arkamda bir şey var.
Nerede? Aa, beni götürüyor Cansu. Nereye gidiyorum ben?
Lan nereye gidiyorsun?
Tam çağırırım beni hapse götürüyor. Kaçar galiba Cansu.
Dur gitme.
Bıraktı bıraktı. Bıraktı bıraktı. Bir şey yok bir şey yok. Tamam hadi gidelim gidelim.
Geliyorum arkandan.
Ya Melisa. Melisa neredesin?
Kaldım öyle kaldım ben.
Aa.
Doruk gelme gelme git git.
<laughs>
<laughs> Git.
Aa.
Kurtar kendini, ben kaldım burada.
Aa. Aa.
Azrail.
Ama bir şey diyeceğim.
Wow!
Çek çek çek.
Wow! Bırak! Aa! Oh! Ananı avradını. Ne oluyor? Bırak bırak, bir şeyler atıyor kafamıza sürekli.
Aa. Beni rahat bırak. Hayır. La kimse yok mu? Niye beni çekmiyorsunuz?
Çekiyoruz ya işte. Dostum. Ah!
Bak şuradan geçersem hiçbir şey yapamaz.
Bana yöneldi.
Bak buradan geçersem. Kaçtı korkak. Gitti gitti, beni çekiyor şu an.
<laughs> Çok güzelim.
Benim şey